Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu dersle birlikte 11. sınıf ve ayt kimyanın 5. konusu olan tepkimelerde hız ünitesine başlayacağız. ÖSYM ayt sınavında 13 sorunun bir tanesini bu ünite içerisinden soruyor. Hocam, yani siz diyorsunuz ki bu konuyu halledersem ben 13 sorunun bir tanesini cebe mi atacağım? Hayır, öyle demiyorum. Bir tane kesin doğrudan soruyor diyorum. Aynı zamanda bu ünite bundan sonraki anlatacağımız kimyasal denge ünitesinin de altyapısını oluşturuyor. Dengeyi anlayabilmen için hızı çok iyi kavraman lazım. Dengeden de 2-3 soru geliyor. Yani sen hızı hallettiğinde bir soru doğrudan, bir soru da dolaylı yoldan yapacaksın. Yani sen buraya bir soru gibi bakma, birden fazla soruymuş gibi bak. Bu yüzden bizim için çok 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 önemli. Özellikle denge konuları biliyorsunuz seçici, seçici sorulardan oluşuyor. O seçici sorularda yapabilmeniz için mutlaka ama mutlaka hız ünitesini çok iyi kavramanız lazım. Hızı halledemezseniz dengeye geçmeyin. Çok net söylüyorum. Bu konuyu halletmediyseniz denge ünitesine geçmiyorsunuz. Önce bu konuyu hallediyorsunuz ve dengeye geçiyorsunuz sonrasında. Peki bu konu üzerindeki yol haritamız ne? Biz bu konuyu 4 ana başlıkta inceleyeceğiz arkadaşlar. Toplamda 8 videomuz olacak. Tamam mı? 4 ana başlığımız sırasıyla tepkime hızları, tepkimeye ait hız ifadelerinin yazılması, tepkime hızını etkeden faktörler, deneysel veriler yardımıyla hız ifadesinin bulunması olacak. 4 ana başlığımız bu. Toplamda 8 videoda bu üniteyi bitireceğiz. Şimdi birinci ana başlığımız tepkime hızları. 1. Çarpışma teorisi. Kimyasal tepkimeler tepkimeye giren taneciklerin çarpışması sonucunda gerçekleşir. Bu çarpışmalar sonucunda tepkimeye giren taneciklerdeki bağlar kopar ve ürünlerde yeni bağlar oluşur. Kimyasal tepkimelerin taneciklerin çarpışmasıyla gerçekleştiğini ifade eden teoriye ise gençler çarpışma teorisi denir. Elimizde x2 artı y2 molekülünden 2xy molekülü oluştuğunu veren bir denklem olsun. Tamam mı? Şimdi bunlar çarpıştığı zaman bu x2 molekülüyle y2 molekülü çarpıştığı zaman şu şekilde bir geçiş hali oluşur. Tamam mı? Bak şu x'ler arasındaki bağ, bu da y'ler arasındaki bağ. Çarpışma sonucunda şurada yeni bir bağ oluşuyor. X, Y arasındaki bağlar. Bir müddet sonra x'ler ve y'ler arasındaki bağlar kırılarak x, Y moleküllerini elde ediyoruz. Şu ortadaki durum anlık bir durum. Bu duruma geçiş hali diyoruz. Tamam mı? Geçiş halinde maddeler yüksek enerjili ve kararsız yapıdadır. Aynı zamanda bu geçiş haline aktifleşmiş kompleks de denir gençler. Aktifleşmiş kompleks neymiş? Geçiş haliymiş, yüksek enerjiliymiş ve kararsızmış. Tamam mı? Peki hocam, her çarpışma sonucunda bir ürün mü oluşuyor?
Şimdi bu sorunun cevabı da çok önemli. Yorum sorularda karşınıza çıkar gençler. Şöyle bir başlık atalım. Etkin çarpışma. Her çarpışma tepkime ile sonuçlanmaz. Tepkime ile sonuçlanan çarpışmalara gençler biz etkin çarpışma diyoruz. Tamam mı? Ve tepkime hızı etkin çarpışmayla doğru orantılıdır. Benim çarpışmam ne kadar etkinse oluşan ürünüm de o kadar fazladır. O zaman hocam çarpışmayla tepkime hızı doğru orantılı mıdır? Hayır, bak altını çiziyorum. Çarpışmayla tepkime hızı doğru orantılı değil. Etkin çarpışmayla tepkime hızı doğru orantılı. Çarpışma herhangi bir çarpışma olabilir. Etkin çarpışma ise herhangi bir çarpışma değil. Bir çarpışmanın etkin çarpışma olabilmesi için iki tane temel kuralı sağlaması lazım. Bunlardan birincisi şu gençler. Tepkimeyi meydana getirecek tanecikler belirli bir kinetik enerjiye sahip olmalı. Çarpışmanın etkin olabilmesi için belirli bir enerji gerekiyormuş. Ve bu enerjiye eşik enerjisi ya da aktifleşme enerjisi denir. Kuralın biri bu. Etkin çarpışma meydana getirebilmek için. İkincisi de şu gençler. Tepkime meydana gelecekse tanecikler uygun doğrultularda çarpışmalı. Yani her çarpışmada olmuyor. Öyle rastgele çarpışınca da olmuyoruz. Uygun doğrultuda da çarpışacağız. Etkin çarpışma olması için işte bu iki temel şartın sağlanması lazım. Özetliyorum. 1. Yeterli enerjiye sahip olmalı. 2. Uygun doğrultuda tanecikler çarpışmalı ki etkin çarpışma oluşsun ve bunun sonucunda ise ürün meydana gelsin. Tamam mı? Bu iki şartı sağlayan çarpışmalar etkin çarpışmalardır diyoruz. Burada bir tane örnek vermiş yine. A molekülü ile B molekülünden AB molekülü elde edilmiş. A'lar arasındaki şu bağ, B'ler arasındaki bu bağ etkin çarpışma sonucunda bir geçiş hali oluşturuyor. Bu geçiş haline aktifleşmiş kompleks demiştik. Aktifleşmiş komplekste şu A ve B arasındaki bağlar kırılıp AB ürünleri meydana geliyor. Bu da bunun şematize edilmiş hali. Yine örneklerle açıklamaya devam etmişiz. Moleküller aşağıdaki gibi çarpışırsa tepkime gerçekleşmez. Şimdi A'ya A, B'ye B denk gelmesi lazımdı A, B ürünün elde edilmesi için. Burada böyle bir durum söz konusu değil. Bak şuraya baktığında da yine şu A'ya A, B'ye B eşleşmesini yani uygun doğrultuyu görmüyorsunuz. Uygun doğrultu olmazsa da etkin çarpışma olmuyordu. Yine uygun doğrultularda şurada biraz daha örneği somutlaştırmış. NO ve O3'ü bir araya getirmiş. NO ve O3 bir araya gelince uygun doğrultuda çarpıştığında yeni ürün meydana gelmiş. Eğer uygun doğrultuda çarpışmazsa bak oksijene oksijen bir araya gelince gördüğünüz gibi bir tepkime meydana gelmemiş. Yani eksi eksi iter mantığından kaynaklı. Tamam mı?
Solda bir not var, okuyalım. Tepkime ortamdaki etkin çarpışma sayısı arttıkça tepkime hızı da artar diyor ki bunu da az önce söylemiştik. Şimdi bu anlattıklarımızla ilgili sorulara bakalım. Örnek 1. Bir kimyasal tepkimenin gerçekleşebilmesi için şartlarından hangileri sağlanmalıdır? Ben size iki tane temel şart söyledim. 1. Yeterli enerji. 2. Uygun doğrultu. Bakalım. Bir de tabii ki çarpışmak gerekiyor. Taneciklerin birbiriyle çarpışması gerekir. Evet. Reaktiflerin gaz halde olması gerekir. Böyle bir kural söyledim mi? Hayır. Çarpışacağız ve bu çarpışma için yeterli enerji, uygun doğrultu olacak. Olay bu. Tepkimeye girecek taneciklerin bağlarının kopması, ürünlerinde yeni bağların oluşması gerekir ki yeni bir ürün oluşsun. Bu da doğru. Cevabımız 1 ve 3 C seçeneği diyeceğiz gençler. Gaz halinde olmak zorunda değil. Katı maddeler de tepkime veriyor. Değil mi? Örnek 2. Ay çok büyüttüm. Çarpışma teorisine göre tepkime ile sonuçlanan çarpışmalara etkin çarpışma denir. Bir kimyasal tepkimedeki etkin çarpışmalarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor bize. Tanecikler uygun doğrultularda çarpışır. Doğru. Çarpışan tanecikler belirli bir kinetik enerjiye sahiptir. Evet, bu da doğru. Etkin çarpışma sayısı arttıkça tepkime hızı da artar. Aynen gençler. Her çarpışma tepkime ile sonuçlanır. Hayır. Etkin çarpışma tepkime ile sonuçlanıyor. Etkin çarpışma sırasında yüksek enerjili aktifleşmiş kompleksler oluşur. Doğru. Cevabımız D seçeneği. Tamam. Geçiyoruz bir diğer başlığımıza. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafikleri. Bu tepkime koordinatı kelimesini duyarsınız ama genelde çok da açıklayan olmaz. Sağ tarafa yazdık bak. Tepkime koordinatı dediğiniz şey tepkimenin izlediği yol demektir. Yani zaman gibi düşünebilirsin. Tamam mı? Tepkime koordinatından kastımız bu. Bir tepkimenin gerçekleşmesi sırasında kimyasal türlerin enerji değişimini gösteren grafiklere biz potansiyel enerji tepkime koordinatı diyoruz. Şimdi bu grafiklere geçmeden önce aktifleşme enerjisinin bir tanımını yapalım size. Bir kimyasal tepkimedeki taneciklerin çarpışarak ürüne dönüşebilmeleri için gerekli olan minimum enerjiye aktifleşme enerjisi ya da eşik enerji deriz. Aktifleşme enerjisi EA ile, enerjinin E'si aktifleşmenin A'sı ile gösteriliyor. Tamam mı? Bir tepkimenin aktifleşme enerjisi tepkimeye giren maddelerin türüne bağlıdır. Aktifleşme enerjisi her zaman ama her zaman pozitif bir değerdir. Aktifleşme enerjisi küçük olan tepkimeler daha hızlı gerçekleşir. Çünkü minimum tepkimenin gerçekleşmesi için gereken enerji ne kadar minimumsa, yani ne kadar azsa tepkime o kadar hızlı gerçekleşir, değil mi? Bu yüzden aktifleşme enerjisi düşükse tepkime daha hızlı gerçekleşir. Bunu grafiğe şuradaki şekildeki gibi dökeriz. Tamam mı? Girenlerin bir enerjisi var, potansiyel enerjisi var. Bunun tepkimeyi gerçekleştirmesi için bir aktifleşme enerjisi olması lazım. İşte şu aradaki farka EA ileri demiş. İleri yönde aktifleşme enerjisi deniyor arkadaşlar. Şu tepeyi açtığınızda bu aktifleşmiş kompleks var. Buraya açtığınızda yeni ürün oluşur. Eğer siz buraya aşamıyorsanız, şurada falan tıkanıyorsanız yeni tepkime oluşmaz. Okey. Grafiğimizi böyle okuyabiliriz. Aktifleşmiş kompleks çarpışma gerçekleştiği anda kararsız durumda yüksek potansiyeli bir geçiş hali oluşturur. Bu geçiş haline aktifleşmiş kompleks denir ki az önce de bahsetmiştim bundan. Tepkimeye girenlerin ürüne dönüşmesi ileri tepkime, ürünlerin girenlere dönüşmesi ise geri tepkimedir. Yani şuradaki EA ileri H2 artı F2'nin 2HF'ye dönüşmesi için gerekli olan eşik enerjisidir. Tam tersi olursa 2HF'nin H2 artı F2'ye dönüşmesi gerekirse bu kez de EA geri diyoruz. Tamam mı? Geri yöndeki aktifleşme enerjisi oluyor bu da. Tamam. Burada da ürünler ne yaptı? Girenlere dönüştü. Şimdi şurada bir iki tane not var. Bunları da okuyalım. Ardından soru çözümümüz var galiba. Her iki tepkimede de aktifleşmiş kompleks üzerinden yürür. Yani ileri tepkimede, geri tepkimede. Eğer sen ileri tepkimeyi ilerletmek istiyorsan şu tepeyi aşman lazım. Geri tepkimeyi de ilerletmek istiyorsan yine bu tepeyi aşman lazım. Doğal olarak iki tepkimede aktifleşmiş kompleks üzerinden yürüdü. Tamam mı? Tepkimeye girenlerin aktifleşmiş kompleks oluşturmaları için sahip olmaları gereken en düşük enerji ileri aktifleşme enerjisi denir. EA ileri, ilerinin iyisi. Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi ile girenlerin toplam potansiyel enerjileri arasındaki farka eşittir diyor. Neymiş? Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisiyle girenlerin. Şimdi aktifleşmiş kompleksin enerjisi neresi? Şurası. Değil mi? Bununla girenler arasındaki fark eşittir diyor. Yani şuraya eşittir EA ileri. EA geri de yine aktifleşmiş komplekste ürünlerin potansiyel enerjiler arasındaki fark eşittir ki birazdan söyleyeceğiz. Söylemeden burada grafikte göstermiş olalım. Tamam mı? Ürünlerin aktifleşmiş kompleks oluşturmalarına sağlayacak en düşük enerji ise geri tepkimenin aktifleşme enerjisi denir. EA geri diye gösteriliyor. EA geriden neye benzediğini yukarıda gösterdim. Şimdi bu ileri aktifleşme enerjisi ve geri aktifleşme enerjisinden faydalanarak biz tepkimenin entalpisini de hesaplayabiliriz. Nasıl hocam? Şöyle delta H eşittir EA ileri eksi EA geridir. Yani şu ikisi arasındaki fark, şu fark bize delta H'ı veriyor. İleri aktifleşme enerjimiz şurasıydı. Geri aktifleşme enerjimiz de şurasıydı değil mi? Bakın sayısal değerleri vererek direkt şuradaki delta H'ı hesaplayalım. Örnek veriyorum. Şurası 50, şurası 100, şurası da 150 olsun. Tamam mı? Delta H neye eşit dedik?
EA ileri eksi EA geri eşit. EA ilerimiz şuradaki fark 150 eksi 100'den 50'ymiş EA ilerimiz. Tamam mı? Eksi EA gerimiz şuradaki fark 150 eksi 50'den 100. Ne oldu delta H'ımız? Eksi 50 mi oldu? He, bu tepkime egzotermik bir tepkimeymiş. Tamam mı? Zaten şöyle bir tepkime görüyorsanız egzotermik, şu ucu yukarıda kalıyorsa endotermik tepkimeyi otomatikmen yapıştırabilirsiniz. Herhangi bir işlem yapmadan. Hocam her zaman doğru mudur? Evet, her zaman doğrudur. Hatta yine de biz burada bir teyidini yapalım. Endotermik ve egzotermik tepkimeleri şu grafik üzerinden göstereyim size. Endotermik tepkimeler. Bakın endotermik tepkimelerde girenlerin potansiyel enerjisi, girenlerin potansiyel enerjisi dediğimde aklına Z gelecek. Ürünlerin potansiyel enerjisinden ürünlerde burası, ürünlerin de potansiyel enerjisi iyi oluyor. Daha düşüktür gençler. Ürünler gördüğün gibi Y daha büyük, Y büyük, Z oldu. Şuradaki fark şu X oluyor sanırsam. X aktifleşmiş kompleksin enerjisidir. X eksi Y'miz, X eksi Y'miz ileri aktifleşme enerjisi. X eksi Y mi? Pardon. X eksi Z. Şu fark. X eksi Z'miz ileri aktifleşme enerjisi. X eksi Y'miz ise geri aktifleşme enerjisidir diyoruz. Şu ileri ve geri arasındaki farkımızsa delta H eşittir gençler. Tamam mı? Egzotermik tepkimeye bir bak. Egzotermik tepkimelerde ise girenlerin potansiyel enerjisi ürünlerin potansiyel enerjisinden daha büyüktür. Bak şu ürünlerin potansiyel enerjisi, bu da girenlerin potansiyel enerjisi. Gördüğün gibi girenlerin olduğu yerde, şu da ürünlerin olduğu doğrultuda. Şu tepe yüksekliği ise aktifleşmiş kompleksin enerjisidir ki bu da X. X ile Y arasındaki şu aradaki fark ileri aktifleşme enerjisi X eksi Y. Şuradaki X ile Z arasındaki farksa X eksi Z ise geri aktifleşme enerjisidir gençler. Şu aradaki temel farksa yani Y eksi Z ise bizim için şeydir. Pardon, ileri eksi geri miydi? Z eksi Y ise delta H eşittir. Tamam mı? Bu da egzotermik tepkimelerin grafik üzerinde durumuydu. Hocam çok karışık geldi bana diyorsan uygulama 1'e bak. Uygulama 1'de sadeleştirelim. Sayılarla işlem yapalım. Şimdi verilen soruları cevaplayın diyor. Tepkimeye girenlerin toplam potansiyeli. Girenler dediği yer şurası. Baktığın zaman potansiyel enerjim bak PE kaçta? 40'ta. 40 bitti.
Ürünlerin toplam potansiyel enerjisi. Ürün dediğimiz yer burası değil mi? Baktın kaça denk geldi potansiyel enerjisi? 20. Sayısı olarak gösteriyorum sana. Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi. Aktifleşmiş kompleks şu tepe noktasıydı. Tepe noktasının enerjisi kaç? 80 değil mi? Çok güzel. İleri aktifleşme enerjisi. İleri aktifleşme enerjisi şu aradaki farktı. Öyle değil mi? 80 yazıyorum. 80 eksi 40 tan ileri aktifleşme enerjisi 40 çıkar. Geri aktifleşme enerjisi. Geri aktifleşme enerjisi de şu fark değil mi gençler? Geri aktifleşme enerjisi de doğal olarak 80 eksi 20'den 60 olacak. Delta H'ı soruyor. Delta H dediğimiz ise şu aradaki fark değil miydi gençler? 20. Nasıl 20? Artı 20 mi? Eksi 20 mi? Şöyle yaparsın. Delta H eşittir E A ileri eksi E A geri. İlerimiz 40. Gerimiz 60. Delta H buradan eksi 20 kilokalori çıkar. Tamam. Yukarıdan anlattıklarım herhalde pekişmiştir. Olmadı mı diyorsun? O zaman örneklere devam edelim. Örnek 3. İyice pekiştireceğiz gençler burada. EA ileri nedir? EA geri nedir? Aktifleşmiş kompleks nedir? Eşik enerjisi nedir? Potansiyel enerji nedir? Bu tarz terimleri iyice oturtalım. Tamam mı? Bol bol örnek çözelim o yüzden. Dersten kopma, devam et. Bırakma. Tamam mı? Bu örneklerle pekişecek bu. Potansiyel enerji zaman grafiği yukarıdaki gibi olan tepkime ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Ürünlerin potansiyel enerjisi C eşittir. Ürünler dediğimiz yer şurası değil mi? Ürünler. Şurası da girenler. Bak burası da girenler. Ürünlerin potansiyel enerjisi nerede? Şurada. C'ye mi eşit? Evet hocam. Çok güzel. Girenlerin potansiyel enerjisi, girenler buradaydı. Şuraya eşittir. B artı C eşittir. Doğru. Tepkime egzotermiktir diyor. Ürünlerin potansiyel enerjisi girenlerden daha düşükse egzotermiktir. Çünkü EA ileri eksi EA geri yaptığımızda delta H'ımız negatif çıkar. 3 de doğru. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği. Örnek 4. Potansiyel enerji tepkime koordinatı yukarıdaki gibi olan tepkime ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Endotermik tepkimedir. Eğer ucu yukarıda kalıyorsa endotermiyi yapıştır. Doğru. İleri tepkimenin aktifleşme enerjisi 50 kilojüldür diyor. İleri tepkime enerjimiz şurası mı gençler?
Bakın 65 eksi 15. Kaç yaptı? 50 yaptı. Doğru. Geri tepkimenin aktifleşme enerjisi. Geri tepkime de şurası. 65 eksi 45. 20 mi? 20. Doğru. Tepkime entalpisi. Tepkime entalpisi şurasıydı. Öyle değil mi? Veya şöyle de hesaplayabilirsin. Delta H eşittir EA ileri eksi EA geriden de hesaplayabilirsin. Delta H eşittir EA ileriyi bulduk. 50. Geriyi de bulduk. 20. Kaç yaptı? 30 mu yaptı? 30'dur. Doğru mu? Doğru. Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi 30 kilojüldür diyor. Aktifleşmiş kompleks dediğinde şu yüksekliğe bakacaksın. Çünkü şu tepe noktamız aktifleşmiş kompleks. Bu da 65. 30 demiş. Yanlış. Cevabımız E seçeneği. Geçiyoruz örnek 5'e. Tepkimesinin ileri aktifleşme enerjisi 35 kilojül olduğuna göre geri aktifleşme enerjisi nedir diyor soruyor. Şimdi delta H eşittir EA ileri eksi EA geri. Delta H'ımız kaç? Hocam artı 85. Hayır, dikkat et. Isı açığa çıkmış. Isı açığa çıkıyorsa egzotermik tepkime. Egzotermik tepkime ise eksi olması lazım. Yani sen delta H'ın eksi 85. İleri aktifleşme enerjisini de vermiş. 35. Eksi EA geri. 35'i karşıya attığında eksi diye geçer. Topladığın zaman 90 120 mi yapar? Eksi 120 eşittir. Eksi EA geri. Eksinin eksi birbirine götürür. EA geri de 120 çıkar. Tamam mı? Cevabımız C seçeneğidir. Örnek 6. Tepkimesinin geri aktivasyon enerjisi 60 kilojüldür diyor. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi birinci önce şöyle. Tepkimenin ileri aktifleşme enerjisi 84'tür. Hesaplayalım. Delta H eşittir EA ileri eksi EA geri. Tamam mı? Delta H'ımız tepkimeye girenlerde olduğundan dolayı endotermik bir tepkime artı 24 müdür? EA geriyi ileriyi bilmiyoruz. İleriye I diyeyim. Geri ise 60'mış. 60'ı karşıya attın, artı 84 yaptı. Doğru mu? Doğru. Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi 150 kilojül ise ürünlerin potansiyel enerjisi 90 kilojüldür diyor. Şimdi tepkimeyi çiziyorum. Daha net görün diye. Tamam mı? Endotermik tepkime olduğundan dolayı ucunu yukarıda koydum. Şimdi şurası aktifleşmiş kompleksin tepe noktası. Burası 150 ise diyor. Tamam mı? Geri aktivasyon enerjisini ben bulmuştum. Doğrusu soruda vermişti. İleriyi de bulmuştum. İleri kaçtı? 84. İleri aktifleşme enerjimiz şurası değil mi? 84.
Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi 150 ise ürünlerin potansiyel enerjisi 90'dır diyor. Ürünlerinki neresi? Şurası. Geri neydi? Geri aktivasyon enerjimiz de 60 mıydı? Şu farkın 60 olabilmesi için şuranın 90 mı olması lazım? Yani 150'den 60'ı çıkardığımızda 90 olur. Evet, şu fark 90 olursa, yani şurası 90 olursa bizim geri aktivasyon enerjimiz 60 olur. Doğru. Bu da doğru çıktı. Tepkime entalpisi delta H eksi 24'tür diyor. Hayır. Endotermik bir tepkime artı 24 olacak. Bu yanlış bir ifade. Cevabımız 1 ve 2 C seçeneğidir. Bayağı da bir soru çözdük. Burada testler var gençler. Testleri size bırakmadan önce bir iki tanesini ben çözeyim. Mesela şu ikinci soruya bakalım. Tepkimesinin ileri aktifleşme enerjisi 50 kilokalori olduğuna göre bu tepkimenin potansiyel enerji tepkime koordinatı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Delta H'ımız kaç eşit? Endotermik bir tepkime, bak ısı almış, artı 20 eşit değil mi? Tamam. İleri de 50 olacak. İleri şuralar. 50 mi 50. 50 mi değil. 50 mi 50. 50 mi 50 ama tepkime gördüğün gibi endotermik değil. 50 mi değil bak. Geri iki tane şıkkım kaldı. Delta H'ında 20 bulacağım. Şu aradaki fark 20 olacak. 20 mi 20. Aradaki fark 20 mi? Hayır 30. Demek ki grafiğim A grafiğiymiş. Tamam. Bu sorularda bence sen çözersin. Bunları da sana bırakıyorum. Güzel sorular görünüyor. Bu dersin sonuna geldik. Bir diğer derste görüşmek üzere. Kendine iyi bak.